Bafra Belediyesi Fen İşleri ekipleri Fener Mahallesi'nde on kilometre, Koruluk Mahallesi'nde yedi kilometre, Sahilkent Mahallesi'nde beş kilometre olmak üzere ara yollar ve bağlantı yollarında toplam yirmi iki kilometre çakıllama çalışması yaptı. Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin çalışmaları yerinde inceledi. İncelemelere AK Parti Bafra İlçe Başkanı Tuncay Yurduseven, Fener Mahallesi Muhtarı Hüseyin Şeker, Koruluk Mahallesi Muhtarı Ramazan Derebey ve Sahilkent Mahallesi Muhtarı Durmuş Alan'da katıldı. Muhtarlar Başkan Şahin'e yapılan çalışmalar için teşekkür etti. Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, çalışmaları yakından takip ettiklerini belirterek yaz döneminde daha çok güneyde yukarıdaki mahallelerimizde çakıllama ve menfez çalışmaları yaptık. Ayrıca heyelan olan yerlerde bakım onarım çalışmalarımızı bitirdik. Bu dönemde de havalar düzeldiğinde çalışmalar yapacağımıza muhtarlarımıza söz verdik. Şimdi ise çalışmaları başlattık. İlk çalışmamızı Fener Mahallemizden başlattık. on kilometrelik arayolları ve bağlantı yollarını çakıllama yaparak bitirdik. Ardından Koruluk Mahallemize geçtik. Burada da toplamda yedi kilometrelik yolumuzun çakıllamasını yaptık. Şu anda devam eden çalışmamız da Sahilkent Mahallemizin bağlantı ve ara yollarında devam etmektedir. İnşallah burayı da bir ila iki güne tamamlayacağız. Bu mahallelerimizde toplamda bin beş yüz kamyon çakıl döktük. Sonrasında ise Kalaycılı, Adaköy ve Karaburç mahallelerimizdeki bozuk olan yollarda çalışma yapacağız dedi.